Bebek ya.
Merhaba arkadaşlar. O ne? Neymiş o? Göster arkadaşlarına.
Süt.
Süt. Bakalım bir dur. Aa, çilekli. Yoğurt süt karışımı bir şey. Bakayım bir Ahlas, bıyıkların oldu. <laughs> Oo. İç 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 iç. Aferin sana.
Çok sevdim onu.
Güzel mi? Çok mu sevdin onu?
Çok sevdim.
<laughs> Ya yerim seni. Güzel mi?
Güzel.
Çok güzelmiş.
Bak bak bak.
Aa, kuş.
Güzel kuş. Yeşil uçuyor.
Evet, uçuyor.
Uçuyor.
Uçtu. Evet. İçiyoruz ve büyüyoruz, değil mi? Çilekli yoğurt bence o.
Hı hı.
Bitti mi? Gel ağzımızı da silelim. Bak bakayım bana bir. Bıyıklarına bakayım. Oo, kocaman olmuş. Dur silelim. Bak bana, göremiyorum. Mis oldu mu?
Mis oldu.
<laughs> Çok tatlısın.
Çok mis oldu.
O kimin bisikleti? Kimin o?
Hadi.
Hadi sür o zaman.
Hadi.
Evet tamam, senin bisikletin o. Çantamı bana getirir misin? Teşekkür ederim. <laughs>
Gidelim.
Bin anneciğim. Bin sür gel bana doğru. Ayakların yetmiyor. Ayaklarını pedala koy. Hayır, öndeki pedala koy. Evet, sür şimdi. Evet, hadi yapabilirsin. Aa, bak kim gelmiş. Bak abla da bisiklet sürüyor, gördün mü?
Hadi gidelim.
Ali de sürsün.
Prenses geldi.
Evet.
Prenses.
Prenses. Hadi koş, merhaba de.
Gel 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 gel.
Ne yapsın? Ne yemesin? Niye yemesin? Gel bir öpücük at bana. Bay bay de.
Baba.
Evet, Ahlas'ın arkadaşları geldi. Onlarla oynayacak.
Oraya baktım.
Nereye bakacaksın? İn.